Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, huzuru, bereketi hepinizin evine olsun arkadaşlar. Ramazan'ın bugün ilk günü, ben çorbayla başlayacağım. Bir tarhana çorbası iftar için hazırlayacağım arkadaşlar. Tarhanam için bir çay bardağı, şöyle bir çay bardağı tarhana, bir yarım kaşık tereyağı, bir dolu kaşık salça, tuz, iki diş sarımsak rendelenmiş, bir de gemik suyu. O yazdan yaptığım kurbanın gemik suyu arkadaşlar. Ocağın altını yaktım. Bu arada hepinizin Ramazanınız hayırlı olsun, bereketli olsun, huzurlu olsun, kadasız belasız. Rabbim her zaman için çoluğumuzla çocuğumuzla mutlu Ramazan geçirmeyi Cenab-ı Allah hepimize niyaz etsin. Şöyle tereyağını aldım içeriye, içerisine. Salçasını da, sarımsağı da, suyunu da koyuyorum. Burası beş kişilik tarhana çorbası yapıyorum. Şöyle gemik suyunu da içerisine aldım. Tarhanayı da bir çay bardağı şöyle küçük. Bir yarım yemek kaşığı da tuz. Bu şimdi kaynara çıkana kadar böyle karıştıracağım devamlı. E, çiğden koyuyorum çünkü içinde gemik suyu olduğu için çiğden yapıyorum arkadaşlar. Tarhana çorbasıyla Ramazan iftar yemeğimizi başlattım. Çünkü çorba her zaman için mutfakta olması lazım. Hele benim çocuklar çorbasız iftar açmazlar. Burası beş kişilik çorba. Şimdi ev işte yapıyordum arkadaşlar hep. Şimdi evde yaptığım için beş kişilik ailenin çorbası. Tabii oğlum Amerika'da, o daha gelmedi. O da altı yedi sekiz gün sonra burada, Allah izin verse bizle iftarını açacak, orucunu tutacak. Onun için yine de beş kişilik ben yemekle başladım. Şimdi evde dört kişiyiz ama oğlum da Amerika'dan geldiği zaman beş kişilik yine bir ailemiz olacak.
Tahrana çorbasıyla başladım. Allah herkesin evine e, Hızır Aleyhisselam bereketi getirsin. Bütün Peygamber Efendimin ümmetlerinin Ramazan'ı, orucu, namazı, Kur'an'ı Rabbim kat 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 kabul etsin. Niyazlarımızı kabul etsin Allah. Cenab-ı Allah'tan isteyelim. Cenab-ı Mevlam çok nimetlere açık veriyor. Şükür olsun halimize. Depremdeki kardeşlerimize de Rabbim sabır versin. Cenab-ı Mevlam onların da tez zamanda sıkıntılarını gidersin. Her şey bizler için arkadaşlar. Cenab-ı Allah'tan gelene de boynumuz kıldan incedir. Rabbimden gelen her şeye Cenab-ı Allah'tan geldiği için ona hiçbir şey diyemeyiz. Yine Allah'tan dualarımızı edeceğiz. Sabrımızı dileyeceğiz. Cenab-ı Mevlam'dan geldiği için hiçbir şey diyemeyiz arkadaşlar. Bu kaynara çıkana kadar böyle karıştıracağım. Çorba kaynara çıktı. Şimdi ben bunu bir on dakika böyle pişireceğim. Tarhana ne kadar çok kaynarsa o kadar tadı güzel olur arkadaşlar. Altını kısıp on dakika kaynatacağım. Çorbam tamam oldu arkadaşlar. Şimdi nanesini şöyle bir tatlı kaşığı da nane. Onu da aldım içerisine. Şöyle bir aşım da nane ile kaynasın. Çorba tamam. Kanalımda kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu Ramazan günü çorbam tamam. Ramazan ilk günü çorba yaptım. Arkasına da yemek yapacağım. Onlara da hazırlığını yapıyorum. Kanalımda kalın, destek verin. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah şimdiken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdi ezene çok olduğu için servis yapmayacağım. Burada sonlandırıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.